Hazır mıyız? Botoks'un ikinci uygulamasına başlıyoruz. Musa abi, görüşlerinizi bekliyorum.
Ben çok memnun kaldım. on beş günde on günde bir gelip tekrarlatıyorum arkadaşlar. İğnesiz, acısız cilt germe operasyonunun ikinci aşamasına başlamış bulunmaktayız. Hepinizi Nazmi Falay Berber'e bekliyorum. Müşteri memnuniyeti bir numarada. Gökhan Bey, yardım ister misiniz?
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi sizinle hemen ilgileniyoruz.
Her şey insanların mutluluğu içindir. Doğru değil mi abi?
Doğru.
Arada bir Nazmi Bey'i de çek yani.
Tabii. Bu da tıraş ustamız Nazmi Usta.
Selam arkadaşlar. Gökhan Bey ve e, Musa abimizin müthiş bir çalışması. Kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere de. Musa abim yaptı ve memnun kaldı. Sizleri de bekliyoruz.
Aynen doğrudur.
Her türlü epilasyon da yapılır. Nazmi Falay.
Hani karşına kim geçecek?
Mantık geriyor ya. Alnı gerdiğinde böyle kalınca beyin o şekilde.
Tabii alışkanlık yapıyor o germeye.
Alışkanlık.
Nasıl kalırsa öyle başlıyor.
Şimdi artık çaresizim,
Bu birinci aşama değil mi? Daha arkaya.
Tabii.
Bir an bile ayrılmazken şimdi sensizim, şimdi
Arkadaşlar görüyorsunuz cildimi. Şu an bütün kaslar askıya alındı. İnce çizgiler kayboluyor.
Evet.
Streç çok amaçlı kullanılır. Tavuk, balık.
Balık işinde mi?
Evet.
Ha, paketleme.
Ve ama yüzde doksanı botoks içinde kullanılır.
Hah, gel bakalım be.
Gidip dünyanın parasını vermeyin. Lütfen.
Alışkanlık yaptın ha, gel gel gel.
O beş milyar, on milyar, yirmi milyar neyse.
İyice gel abi. Hah.
Abi takipçilerimize bir selam gönderir misin Musa abi?
Arkadaşlar merhaba. Hepinizi bekliyorum. Denemesi bedava, parayla değil.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Bakın nasıl fark etti arkadaşlar.
Yani görüyorsunuz. Şu an.
Gerçekten aynen.
Ya ben çok fark ettiğim için geliyorum bak.
Ve sana sana şunu...
Şu an bu bunu cilt kasları tamam mı? Aşağı sarkıyor.
Evet.
Güneşten, oksijenden, şeyden dolayı yani. Hava kirliliğinden dolayı.
Ama şu an gerçekten de tertemiz abi ve bu bunu böyle koruyor.
As işte geliyor geliyor. Şimdi düşün yani bir asıldığını düşün yani böyle üç dört saat. Ne oluyor? Kas bu sefer buraya alışıyor.
Evet.
Gerilmeye alışıyor. Şimdi esnekliğe alışmış.
Evet. Abi müthiş ya.
Yani.
Müthiş.
Abi milyon dolar ödüyorlar buna var ya. Gerek yok abi ya. Niye?
Gerek yok ama işte çok vakit kaybetmeden yapmalar lazım.
Tabii. Ama tabii ki bu işte sizin ve Gökhan Usta'nın şeyi var.
Evet. Allah razı olsun.
Piri.
Aklı veren Allah.
Tabii. Muhakkak. Yok.
İyice hemen gel abi. İyice hemen.
Evet, kırışıklar geriliyor.
Sen Gökhan Usta bunu bana da deneyelim. Akşam ben eve deneyeyim.
Dene dene bak geç.
Şimdi bak.
Bak senin şu, şurası var ya.
Evet.
Bak yok öyle yapma sen bak.